Büyük değil, çizgili değil. Hırr diye ses çıkarıyor. Bu bir kaplan. Hmm, kesinlikle fare değil. Fare etrafındaki bütün hayvanları kendisinin kaplan olduğuna inandırmaya çalışıyor. Ama sonra gerçek bir kaplan geliyor. Bu Ben bir Kaplanım hikayesi. Özellikle farenin hayvanları farklı nesnelere benzettiği sayfaya bayılacaksınız. İşte burada. Tüylü, çizgili, komik görünümlü bir surat. Bu bir tırtıl. Sizce de tırtıl mı? Uzun, kırmızı, zıplamayı seviyor. Bu bir balon. Peki ya sizce bu bir balon mu? Sivri uçlu, ağaçtan sarkıyor. Bu bir muz. Ufak, renkli çubuğun üstünde duruyor. Bu bir lollipop. Gerçekten bu eğlenceli kitabı dinlemelisiniz. Uzun hali kanalda sizi bekliyor.